Elazığ'da kaybolan on bir yaşındaki otizmli Veysel Bilen'i bulmak için başlatılan arama çalışmaları dördüncü gününde de devam etti. Olay önceki gün merkeze bağlı Gümüşkavak mahallesinde meydana gelmişti. Edinilen bilgiye göre on bir yaşındaki otizmli Veysel Bilen öğlen saatlerinde kimsenin haberi olmadan evden çıktı. Ailesi ve mahalle sakinleri Bilen'i tüm aramalara rağmen bulamayınca yüz on iki acil çağrı merkezini aradı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda AFAD, PAK, UMKE, sualtı arama kurtarma, polis özel harekat ve jandarma ekibi sevk edildi. Daha önce de birkaç kez evden kaçtığı ve suyu sevdiği öğrenilen çocuğun bulunması için ekipler arama çalışması başlatmıştı. Elazığ'da kayıp on bir yaşındaki otizmli Veysel Bilen'i arama çalışmaları yetmiş ikinci saatinde de gece boyunca devam etti. AFAD, PAK, UMKE, jandarma ve polis ekipleri bölgede arama alanını genişleterek çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekip sayısının artırıldığı bölgede aramalar hem karadan hem de drone'la havadan yürütülüyor. AFAD Elazığ Arama ve Kurtarma Şube Müdürü Süleyman Polat herhangi bir emareye rastlamadıklarını belirterek iki yüz elli gönüllüyle belediye ve karayolları ekiplerinin de katılımıyla çalışmalara devam edileceğini kaydetti.
Bildiğiniz üzere Veysel Bilen çocuğumuzu üçüncü, bugün üçüncü gündür yetmiş iki saat dolmak üzere arama çalışmaları devam ediyor. Gündüzden başlamıştık saat sekiz gibi arama tarama çalışmalarına. Gece halen Emniyet Müdürlüğü ekipleri, UMKE ekipleri, AFAD ekipleri ve Kızılay şu an bize burada büyük bir destek veriyorlar. Aramalarımız devam ediyor. Herhangi bir e, ize ve emareye denk gelmedik, rast gelmedik. Şu an arazi taranıyor. Sabaha kadar da devam edecektir arama tarama. Tekrardan sabah e, iki yüz elliye yakın gönüllümüz, S T K'larımızla birlikte belediye, e, belediye ekipleri, karayolları, bunlar da bize katkı sağlayacaktır. Sabah sekizde tekrar e, büyük bir çoğunlukla tekrar arama kurtarma faaliyetlerine başlayacağız.
Kayıp Veysel Bilen'i arama çalışmaları dördüncü gününde günün ilk ışıklarıyla yeniden başladı. Ekipler dördüncü günde daha detaylı ve titiz çalışma yürüttü. AFAD, jandarma, UMKE, güvenlik güçleri ve gönüllülerden oluşan yaklaşık iki yüz kişilik ekip bölgede geniş çaplı tarama gerçekleştirirken özellikle bölgedeki mısır tarlaları drone eşliğinde detaylı aramadan geçirildi.
O zaman bak arkanda şey var, dikkat et, kamera var. Bulamıyorum. Arkamdan can var. Şöyle eğilerek kök kısımlarından bakın. En az bir on metre mesafeye kadar görürsünüz.
Dördüncü günde yürütülen çalışmalarla ilgili bilgi veren AFAD Elazığ Arama ve Kurtarma Şube Müdürü Süleyman Polat, gelen her ihbarı değerlendirdiklerini belirterek vatandaşlardan en küçük bir bulguyu dahi ekiplere bildirmeleri çağrısında bulundu.
Dün gece asılsız ihbarlarla biraz uğraştık. Tabii ki biz bu asılsız ihbar diyerek geçmiyoruz. Her ihbarı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bugün dün iki yüz otuz kişilik yaklaşık bir ekiple çalıştık. Bugün de iki yüz kişiye yakın bir ekibimiz şu anda hazır. E, kamu kuruluşları, karayolları, belediye, e, UMKE, Emniyetimiz ve S T K'lar burada. Hep beraber bugün tekrardan yeniden değerlendirme yapacağız. Bugün daha bir titiz çalışmaya gireceğiz. E, Malatya ve Diyarbakır'dan getirdiğimiz dronlar var. Tekrar bugün İHA havalanacak tekrardan. E, bu gibi çalışmalar devam ediyor. E, çünkü bu çocuğumuz özel bir çocuk, otizmli bir çocuk olduğu için, konuşma yeteneği olmadığı için, yemi ihtiyacı ve su ihtiyacını bilmediği için özel bir çocuk. Lütfen en ufak bir şey gördüğünüz zaman da bunu bizi yetkililere haberdar etmesini temenni ediyoruz. Çocuğumuzun gittiği yerler var. Bu Elazığ Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube'nin bize verdiği bilgilere göre daha önce de bu çocuk evinden ayrılmıştı. Onların verdiği güzergahlara göre biz tekrardan aramalarımıza devam edeceğiz.
Kaybolan çocuğun amcası Mehmet Kaya ise aile olarak çocuğun hayatından endişe duyduklarını dile getirdi.
Şimdi hiç saatler geçmedi şimdiye kadar. Olabilir bir iki saat, ondan fazla olmadı. Herkes biliyordu, tanıyordu. Kişiler ya polislerimize teslim ediyordu ya da kendileri bize telefon eder, biz gider getirdik. Düşüp de hissetmiyor, hiç şey yok o kendisinden. Ayağı kırılmış olsa dahi hissetmiyor. Her bir yerde düşmüş, bayılmış. Ne bileyim dört beş gün oldu. Açlıktan mı, susuzluktan mı, ne bileyim daha ne olduğunu insanın kafasına her şey gelebilir.
Elazığ Valiliği tarafından olayla ilgili yapılan açıklamadaysa ilimizde sıfır beş on bir iki bin yirmi beş günü kaybolan on bir yaşındaki Veysel Bilen'i arama faaliyetleri kapsamında polis arama kurtarma ekipleri, özel harekat timleri, polis sualtı dalgıç arama kurtarma timi ve diğer polis ekipleri, AFAD ekipleri ve gönüllüleri, jandarma birliklerinden oluşan yaklaşık iki yüz kişilik arama kurtarma personeli, yine İHA Komutanlığı'na bağlı taktik İHA'lar, insansız hava araçları, termal görüntüleme özelliğine sahip dronlarla yaklaşık kırk beş kilometre karelik alan havadan ve karadan aranmış olup kayıp çocuğumuzu arama faaliyetleri aralıksız devam etmektedir ifadelerine yer verildi.